Arkadaşlar, e, Kapalı Maraş'ın bir kısmı da kullanılabilir durumda. Denize girilebiliyor. E, ama açık Akdeniz e, ciddi anlamda e, dalgalı e, deniz. Şu an tabii rüzgar da olduğu için e, bizim Ege halkı olarak çok alışık olmadığımız e, aslında manzaralar ama denize giriyorlar burada. Evet, gerçekten denizi çok güzel ve hemen yanında Hayalet Şehir Kapalı Maraş arkadaşlar. Dikkatimi çeken bir diğer konu arkadaşlar, bütün bayraklar bu şekilde e, Kıbrıs bayrağının yanında mutlaka aynı büyüklükte bir e, Türk bayrağı dalgalanıyor. E, sanırım Kıbrıs halkının e, Türk halkına, Türkiye'ye olan minnet borcunu gösteren bir işaret bu. Evet, bu sahil bin dokuz yüz yetmiş dört yılı öncesi e, Akdeniz'in Vegas'ıymış arkadaşlar. Çok ünlü bir tatil beldesiymiş burası ve yıllardır, elli yılı aşkın süredir, pardon elli yıldır neredeyse, e, yetmiş dört yaklaşık kırk sekiz yıldır e, hayalet şehir olarak e, geçiyor. Ama bin dokuz yüz pardon iki bin yirmi bir yılında kapılarını açıyor arkadaşlar. Biz ancak iki bin yirmi üçte gelebildik malum e, pandemi vesaire sebebiyle. İnsanın e, tüyleri diken diken oluyor arkadaşlar burada. Evet, eski bir ev daha terk edilmiş. Her yeri tarih kokuyor arkadaşlar. Şu bahçe duvarlarına bakın. Her şey bırakılmış ve gidilmiş arkadaşlar. Yarım kalan inşaatlar. Evet, ilerliyoruz. Hayalet Şehir e, Kapalı Maraş'ın içine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dönemin e, lüks otelleri, tatil bölgeleri. Hemen deniz kenarındaki arka tarafta bir e, Center Hotel diyor. Burada Margarita Hotel diyor. E, hep yan yana arka arkaya dizilmiş oteller.
Bitki örtüsünden de anlaşılacağı gibi. Evet, yine bir tur attık. Geldiğimiz bölgeye geri döndük. Şimdi diğer yöne doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ilerliyoruz içeriye doğru. Evet, yine tek katlı bir ev. Giriş kapısı komple bitki örtüsüyle kapanmış. Neredeyse yarım asır, asırdır e, bu bölgeye girilmediği çok belli arkadaşlar. İçerilere doğru ilerliyoruz. Her yerde yıkık dökük, terk edilip gidilmiş bir şehir arkadaşlar. Yani hani günümüz şehirleriyle e, kıyaslamamak lazım. Burada elli yıl önce bir yaşam varmış. O açıdan baktığımızda aslında gerçekten e, lüks bir yer olduğu bariz belli arkadaşlar. Çok bariz belli. E, maalesef biraz yavaş ilerliyoruz. Biz bisiklet ya da skuter kiralamadık. Çünkü e, bisiklet ya da skuterla çekim yapmamız mümkün değil. Evet, içerilere doğru gidiyoruz. Evlerin mimarisine falan bakarsanız gerçekten e, farklılık olduğu belli arkadaşlar. Hani dönemin lüks denilebilecek mimari yapılara sahip. Evet, arkadaki ağaçlara vesaire bakın. Her yeri tarih kokuyor. Her yeri terk edilmişlik kokuyor. Ee, şurada da bir bina bakın. Üstten e, tavan betonları dökülmeye başlamış ve şeyleri görünmeye başlamış artık. E, demirleri. Ama yine de ayakta. Demek ki sağlam yapılar varmış geçmişte. İçeriye doğru giriyoruz. Sahile doğru yaklaşıyoruz yine arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Yine iki katlı e, güzel bir ev. Gerçekten güzel bir ev. Bahçesiyle, balkonlarıyla, şunlara bakar mısınız? elli yıl önce arkadaşlar.
Yine terk edilmiş bir vinç arkadaşlar. Ee, sanırım oteller için kullanılıyordu. Böyle bırakılmış ve gidilmiş. elli yıldır burada duruyor yine. Yürüdüğümüz için maalesef yorulduk biraz ama devam ediyoruz hala. Yol uzun.